Merhaba arkadaşlar, ben Ece. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Hayatta Kalma Çok Kolay 3. bölüm oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle bir şeyler yapacağız. Bana lütfen kızmayın ama şöyle bir şey oldu. Bu sene girdiğini kaydettiğimi sanıyordum. Ama sonra eve girip ev yaptım. Yani kısa <laughs> bazı yerler tamam değildi. Girip ev yaptım arkadaşlar. Lütfen kızmayın bana. <laughs> Dikkatsizliğimden kaçtı. Kaçtı bir anda. Öyle oluyor ara sıra bazen. Birkaç tane daha videomda öyle olmuştu. <sighs> Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Şimdi sessiz olmam lazım. Arkadan gıcırtı sesleri geliyor. Evet, neden geliyor? Kardeşimi sallıyorum. Bu sırada oyunumuz açılsın, beklerim. Evet arkadaşlar, şimdi açıldı oyun. Girelim bakalım. Tamam. Girdik. Zaten evde bir cam yok. İkinci katına çıkacağım. Merdiven yok. İkinci kat için odun toplayacağım. Ondan sonra arkadaşlar biraz böyle ağaç falan ekeceğim. Öyle. Arkadaşlar bu arada sessiz konuşuyorum. Sesim çıkar mı çıkmaz mı hiç bilmiyorum. Neden sessiz konuşuyorum? Çünkü arkadaşlar kardeşim şu an <laughs> uyuyordu. Ben de uyandı. Sallıyorum. O yüzden biraz sessiz konuşmam lazım. İnşallah sesim çıkıyordur. Oyunun sesi kapalı. Çünkü sesim gelmiyor. Arkadaşlar bir de ben Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri video gelmeyecek. Gelemeyecek. Bazı işlerimden dolayı. Pazar günü video atacağım arkadaşlar. Yani artık çok, çok kolay. 4. bölüm atacağım arkadaşlar. Şu an telefonu doğru konuşuyorum. İnşallah sesim güzel çıkıyordur. Çünkü arkada gıcır şeyin sesin gıcır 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 işte anladınız siz. Hiç sesim duyulmuyor. <laughs> Hadi oyun, hadi her seferinde senin şeyini yaşıyoruz. <laughs> Beklemeni yaşıyoruz. Hala 2 dakika oldu. Hala arazi oluşturuluyor diyorsun ya. Hadi, hadi bir de evi göstereceğim daha sonra <laughs> şeylere, arkadaşlara.
Oho. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Dönüyor. Tamam. Şimdi uyudu herhalde. <laughs> Evet. Evim böyle. Evim böyle yaptım. Buraya yaptım. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne böyle? Arkadaşlar 1.17.10.20'deyiz. Çok tatlı bir şey. Ama zarar verebilir bana belki. Arkadaşlar bu ne ya? Evet, bu map'te yaratıcı olarak size çekeceğim. Yani yeni gelen şeyleri çekeceğim. Arkadaşlar hiç haberim, ben normal bir map yükledim sanıyorum. Çok farklı. Şunu alıyorum. Arkadan çok ses geliyor arkadaşlar. Evet, böyle küçük bir tane yer yaptım, böyle minik olsun, tatlı olsun diye. Bir de şey lazım bize, merdiven, kapı. Merdiven, merdiven, merdiven. 3 tane de merdiven yaptım. Yetti, yaptı. <laughs> Konuşamadım bir anda arkadaşlar. Kıralım şurayı. Hop bak. Ay, meşaleyi kırdım. Meşaleyi alacağım. Bu map farklı bir map ya. Gerçekten farklı bir map. Aa, düştüm. Evet arkadaşlar, bu arada çok özür dilerim <laughs> sesten dolayı. Ben hala sesi taktım. Evet, evimizin kapısı var artık. <laughs> Çok şükür. Bir şey yapacağız, sandık yapacağım. Bir tane yapacağım. Bir de şey yapacağım. İşte tekne yapacağım. Arkadaşlar kitaplık yapsam bir işe yarar mı? Bilmem, yok ya. Gereksiz. Sandıklarımı şöyle koydum. Boş olan şeyler koyacağım. Şu yatağa ihtiyacım yok. Şu havuç şimdi şey değil şu an. Lazım değil. Şunu bekle. Bunu şöyle koyalım arkadaşlar. Nasıl koyuyoruz?
Olmuyor. Bilenler varsa yazsın arkadaşlar. Tekne bazı belki işimize yarar falan diye yaptım. Bu kağıtları koyuyorum şöyle. İnşallah sesim iyi çıkıyordur. Tamam, daha da bir şeye ihtiyacımız yok gibi gözüküyor. Ama şöyle koyduk. Üst kata şu an yapmayacağım. Üst katı şu an bir çıkayım üst kata. Hı. Hı. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Pek konuşmuyorum. Ya düştüm. Evet. Evet, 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 evet oldu. Çok güzel. Düştü gitti. Yetmeyecek, evet. Şöyle kapatalım. Buraya da balkon yapacağım. Bir tane kaldı. Hiç görünmeyecek. Yani gidip de onu görmezler orada. Ya görmeyin. Ya bu saldıran bir şey mi? Saldırıyor mu ki? Saldırmıyordu. Saldıran bir şey olsa aslında. XP verdi de bir şey çıkmadı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazar günkü videomuz 4. bölüm olmayacak. Bu şeyleri inceleyeceğiz. Farklı olan şeyleri inceleyeceğiz. Evet, karar verdim. Şimdi arkadaşlar şuraya ağaç falan dikmek istiyorum ben. Mesela tohum var burada, gübreleyici var. Şunları at, bunlar işimiz yok daha. Toprakla işimiz var. Toprak lazım oluyor. Şunu alacağım. Şunlardan dikeriz. Uç aldım. Ha. Tamam, çok güzel. Bunları aldık. Bunları aldım arkadaşlar. Şimdi çıkalım bakalım. Ben şöyle yanlara bir yere yapmak istiyorum. Bak şuraya. Burası çok güzel. Bak şuraya yapacağım. Çık az çık.
Hı. Ama bize su lazım. Kovam kovam. Kova bulsak, kova bulsak iyi. Çapa yok. Kaç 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 kaç. Hem çapa hem kova. Hem çapa lazım hem de kova lazım. Bakalım. Tahta yapabiliriz. Tahta, tahta. Hiç tahtamız kalmamış. Uf. Ne yapacağız ya? Hiç tahtamız falan da kalmamış. <laughs> Gitmiş. Tahta da yok. Aa, yumurta. Yumurta bulduk. Yumurta. Çıkmadı. Aa, buradan şey yapsak aslında. Kum toplayıp da az pişse bir. Çok güzel olur. Hem cam da olmuş olur. Bu böceği çok merak ettim. Özellikle arkadaşlar pazar günkü videomuzda onu yapacağım. Onu bulacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hı, bakalım. 10 tane aldım. Bu 10 tanesi pişse zaten yeter. Aa, evime giriyor domuzcuk. Git şuradan. Git. Sevmiyorum ben. Şunu koyalım. Ya bir kere bir tane şey yapsak. Bir tane ağaç kırsak da çapa yapsak. Her türlü ağaçtan oluyor büyük ihtimal. Oluyorsa iyi arkadaşlar. Gene uyandı. Hadi ağacı kırıp arkadaşlar çapayı yapıp hemen video bitiyor. Arkadaşlar çok özür dilerim ama.
Ya düştüm arkadaşlar. <laughs> Konuşmadım uzun zamandır. Uzun zamandır derken işte kardeşimi sanıyorum. Şuraya yapacağım arkadaşlar. Direkt yapıyorum, başlıyorum. Nereye yapıyorum? Şuraya. Heh. Korktum bir anda çapa olmuyor diye. Şey böyle uzun yapacağım. Uzun olsun arkadaşlar. Şöyle. Heh. Ne oluyor hemen? Şey oldu. Hemen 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 ne oluyor acaba? Heh. Ya ne yapıyorsun? Az git daha. Çıkıyorum bununla, git. Bak. Az gidin. Allah Allah, gitti buraya gelip gelip duruyorlar. Bu dikilmiyormuş ha. Tamam. Bize şundan dikeceğiz o zaman. Şundan ekeceğim. Dur bir daha bundan ekeceğim. Az gidin. Allah Allah. Bak tarlama gelirseniz vallahi çok kötü olur bile. Hadi. Hadi Allah. Gidin. Bir şey olmuş. Kas şunları. Kas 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 kas. Buraya su koyacağım. Ama şu an öyle kalsın. Evet. Şimdi hemen gidelim. Yatalım. Ve videomuzu bitirelim.
Ya ne yaptım? Şunları bırakalım. Ay bırakmadım şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı ve videoya oynamak istediğiniz oyunların adlarını yazın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.